Afla ilgili olarak Türk-Kürt kardeşliği yine milli görüşün 50 senedir ortaya koyduğu bir tezdir. İslam kardeşliği, ümmet kardeşliği çerçevesinde Türkiye'de tek vatan, tek millet, tek bayrak, tek devlet anlayışı çerçevesinde birliğin, beraberliğin olması son derece önemlidir. Rahmetli Erbakan hocamızın yine meşhur sözü, Türk'ü Kürt'ten ayırırsan ortada ne Türk kalır ne Kürt kalır ama Türk'le Kürt bir olursa karşısında ne Amerika durabilir ne İsrail durabilir sözünü halen daha hatırlıyoruz. Ancak bu noktada barış olsun, kardeşlik olsun, dostluk olsun, silahlar sussun, terör bitsin evet ama şehitlerimizin anısına halel getirecek, gazilerimizi üzecek, toplum vicdanında yara açacak bir takım düzenlemelerin yapılmasının uygun olmadığını ifade etmek istiyorum. Ve şöyle bir aslında Yeniden Refah Partisi olarak düşüncemiz de var. Bu süreç sonunda yapılacak olan kanunlarla ilgili, çıkarılacak olan aflarla ilgili halk oylamasına başvurulsun. Halkın burada nabzı tutulmuş olsun. Milletin, şehit ailelerinin, gazilerimizin, milletimizin onay vermediği herhangi bir adım böylece atılmamış olsun diye bir düşüncemiz de var.